Başlattım.
Evet sevgili YouTube, Felaket Tayfa, Zombie Boys yine iş başında. Hayırlısıyla üçüncü zaferimizi almak için yola koyulduk.
Ankaralı bebe tayfa.
Kaptanınız Akif Ay, Aken Akif.
En sevdiğiniz tayfanız Burak Gelgeç.
Tayfamız Burak Gelgeç. Bunlar biraz profesyonel hocam. Bunlar yelken kızı. Ve olmazsa olmazımız Düdük. Sizlere güzel bir mücadele
Vurdu ya lan.
Vallahi vuruyor.
yapmaya
Battık battık, haberiniz olsun.
Kaptan battık. Kaptan battık.
ben yelken açıyorum o zaman. Ben kaçıyorum. Arkadaşlar yelken açın.
Kaç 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 kaç.
Kaptan battık.
Yelken açın.
Aga adamlar vuruyor aga.
Yelken açın.
Neredeyim? Şey yap.
Yelken açtık.
Su al su al su al, batıyoruz.
Ana.
Aa, biri geldi mi lan?
Yok yok, ben sıktım, yanlışlıkla sıktım.
Su al.
Alıyorum.
Wow.
Herifler bizi batırıyordu ya la.
Amanin Haluk Bey. Yüce Rabbim insan bu adamları bizi batırsın diye yaratmış ya.
Bu nedir ya?
Evet beyler, rakip bayağı bir solumuzda kaldı.
İş çıktı efendim.
Şöyle bir şey yapsak.
He.
Alandan çıksak lootumuz kalır mı yerinde?
Kalmaz.
Batıyoruz ki.
Batıyoruz direkt.
Hadi ya.
Atlıyorsun.
Bu adamlar bizi döver.
Vallahi bunlar bizi öperler. Şimdi açık açık konuşalım.
Nerede lan bunlar? Yok.
O zaman
Sollu git biraz.
Solda gideceğim, solda. Arkamızdan ayrılmıyorlar.
Beri bir board atış yap bakayım ya.
ya ben yapacaktım onu.
At bakayım.
Bakayım.
Hocam mümkün mertebe tepeye at.
İyi gir.
Sen de atla lan Volkan Hoca.
Yok yok.
İyi atlama, atlama, atlama. Tamam, gaza gelme, gaza gelme, gaza gelme.
Ben
Tamam.
<laughs> Çok
yakalayamadım.
Tamam.
geldiydim ya.
Hemen kaldırdı.
Kaldırdıydım gidiyordum.
Water diyor, water diyor.
He?
Water diyor. Snipe'lamaya çalışıyor eleman.
Water, water. Water sound. Ship. Ship.
Yakarım oğlum size. Yakarım sizi.
Evet, evet.
Siz hayırdır?
Sol blok yapıştır. Hocam, geliyor musun? Aa, adam gelmiş.
Anam gelmiş bu. Öldüm ya lan.
Biriniz öldü.
Öldürdüm.
Kaldır.
Bekle. Beni de öldürüyordu lan.
Bunlar bizi döverler.
Hocam hemen. Çapa, çapa, çapa.
Hemen. Lan.
Ya ekran benim şu an.
Tutacak yer kalmamış ki.
Biri geliyor, biri geliyor. Sen oraya bak. Biri geliyor.
Lan.
Biri geliyor.
Mermim de yok.
Agam vuruyorlar agam.
Tamam. Yırttık yırttık yırttık. Sıkıntı yok. Border'a bakın.
Sanki anam.
Birini öldürdüm lan istemeden. Sol. Aldım.
Kaç. Fark etmedi, kaç.
Yiyordum.
Aga yiyoruz.
Açtım yelken çakıyorum valla.
Lan.
Su alın, su alın, su alın, su alın.
Yine gitti yelken. Bir dakika hocam.
Yine mi gitti yelken?
Yok tamam çaktım kurtardım.
Lan geldi geldi geldi.
Tamam anladık, anladık onu.
Oha beni öldürdü.
Mr. Moon da gitti.
Gördüm, gördüm.
Öldürdün mü?
Ama ben de gittim.
Öldürdüm mü? Yapma be.
O da gitti. Herkes ölüler gemisine. Hadi bakalım.
Ya biz belliydi. Cihan'ın böyle bir şey olacağı.
Abi biz board atamıyoruz ya. Biz board atamıyoruz. Sıkıntı yok.
Geldi üçümüzü de öldürdü. Bence hak etti.
Helal lan adama. Helal lan adama.
Aha battık. <laughs>
Battık mı?
Yok bak bak bak. Üçümüz aynı anda çıkalım. Üçümüz aynı anda çıkalım. 1, 2, 3.
Ben hazır. 1, 2, 3. Hadi yallah.
Ben daha yeni.
Oo. Burada.
Nerede?
Yukarıda.
İki kişiler.
Bir kişiler aynı.
Düştüm.
Ben de düştüm.
Evet sevgili YouTube.
Ha ne oluyor ya?
Bu eziyete daha fazla katlanmak istemiyorsanız videoyu burada sonlandırabilirsiniz. Biz biraz sonra Allah'ın izniyle batıyoruz.
Huu! Öldürdüler. Ağzıma plan plan plandır attılar.
Pılandır. Şıp şıp.
Şıp.
Bari gemimizi yakayım diyecektim.
Zombie Boys.
Evet, Battle Lost sevgili YouTube. GG diyor sevgili Akif Ay. Hiç de GG değil yani bizim için.
<laughs>
Başta hissettiydik ama yani.
Bir hissettirdiler. Evet YouTube, görüşürüz bir sonraki savaşta. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ece.
O değil de bayrak.